Kanalımıza abone olarak ve videoları beğenerek destek olabilirsiniz.
Galatasaray-Trabzonspor maçına skandal VAR ataması. Galatasaray-Trabzonspor maçının VAR hakemi Onur Özütoprak oldu. Galatasaray'a eylemleri ve söylemleriyle alenen düşmanlık eden T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun taraflı M H K'si VAR hakemi olarak Onur Özütoprak'ı görevlendirdi. Çünkü görev adamı verilen görevleri laikiyle yerine getiriyor. Daha neredeyse on beş gün önce oynanan Fenerbahçe-Gaziantep maçında Fenerbahçe aleyhine üç net penaltıyı vermeyen görev adamıdır bu. Becao'nun Gaziantep'li futbolcunun önce çekerek formasını çıkardı, hemen sonra tekme attı. Bu liyakatlı hakem Onur Özütoprak ekran karşısında görmezden geldi, görevini yerine getirdi. Galatasaray-Beşiktaş maçında tüm yorumcuların penaltı dediği, Icardi'nin penaltı pozisyonunda var, hakemi yine bu görev adamı Onur Özütoprak'tı. Galatasaray'ın lehine, Fenerbahçe'nin aleyhine olan pozisyonları ne maçın hakemi ne de VAR hakemleri görmüyor. Sezon başından bu yana suyun karşı tarafı başladı, yapı da yapı, yapı da yapı, haftalar geçtikçe gerçekten yapının ne olduğu daha net anlaşılır hale geldi. Acun'la başlayıp teknik direktörleri ile devam eden algı operasyonunu artık net şekilde görebiliyoruz. Bu yapının içinde T F F Başkanı, M H K Başkanı ve hakemlerin de olduğu Sivasspor'la oynadığımız maçta alenen ortaya çıkmıştır. T F F Başkanı baktı ki her şey ortaya çıkıyor, bana operasyon yapıyorlar sözünü attı ortaya. Yersen tabii. Hemen akabinde M H K Başkanı canlı yayınlara katıldı. Barış Alper Yılmaz'a metiyeler düzdü. Hakeme ceza vereceklerini açıkladı ama icraat yok. Yakayı ele vermekten korktular. Biz bu yapının içinde değiliz dercesine panikle ne yapacaklarını şaşırdılar. Maç saatini bekliyoruz. Galatasaray aleyhine ya da lehine, VAR veya hakem hatasında ne yapmaya çalıştıklarını anlayacağız. Biz ayrıcalık istemiyoruz, adil maç yönetsinler yeter. Bizim futbolcularımız saha içinde zaten gerekeni yapar.